Adana'da polis ekipleri mısır tarlasından söktükleri iki buçuk metre uzunluğunda beş yüz altmış yedi kök Hint kenevirini sırtlarında taşıyarak topladı, tarla sahibi ise gözaltına alındı. Narkotik suçlarla mücadele ekiplerine Merkez Seyhan ilçesine bağlı Zeytinli mahallesinde bulunan mısır tarlası içinde Hint keneviri olduğu ihbarı geldi.
Oo, şuna bak, ağaç gibi olmuş ya.
Tarlaya gelen ekipler mısırların arasında iki buçuk metre boyunda beş yüz altmış yedi kök Hint keneviri buldu. Tarım işçisi gibi çalışan polisler kenevirleri kazma kürekle söküp sırtlarında taşıyarak tarladan çıkardı.
Tarlanın içine ekmiş.
Gözaltına alınan tarla sahibi kenevirlerden haberi olmadığını söyledi. Zanlı sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi.